Herkese merhaba arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi iki Mobile'in artık sonuna geldik. Ee, Perşembe günü ayın yirmi beşinde arkadaşlar oyun güncellenerek eFootball iki bin yirmi üç olacak. Tabii ki her sezon yaptığımız gibi bu sezonda arkadaşlar iki bin yirmi ikide attığımız, yani kısa sezon çok kısa sürdü ama sezon, e, yine de iki bin yirmi ikiye güzel goller sığdırmaya çalıştık. Yani her sezon yaptığımız gibi iki bin yirmi ikide attığımız en iyi gollerin montaj bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Birbirinden nacizane güzel golleri derledim. Ee, sizlerin beğenisine sunacağım arkadaşlar. Dediğim gibi iki bin yirmi ikinin artık sonuna geldik ve çok kısa sürdü söylediğim gibi. Ee, bunun sebebi de biliyorsunuz, e, oyunun çok geç çıkması arkadaşlar. Normal şartlarda geçen sene bugünlerde, bu aylarda çıkması gerekiyordu oyunun. Ama ta ki işte pandemiydi, şuydu buydu bilmem neydi. E, oyunu üç ay önce çıkarttılar. O da zaten rezalet bir oyun, e, maalesef ortaya çıktı. Yani P E S serilerinin en kötü oyunundan bir tanesi karşımıza çıktı maalesef arkadaşlar. Ee, güzel goller var dediğim gibi. Mutlaka sizler de en beğendiğiniz gol hangisi, mutlaka yorumlarınızı bol bol da bekliyorum. Ee, inşallah iki bin yirmi üçten temennimiz de, e, bununla alakalı ayrı bir video yapacağım ama arkadaşlar burada da temennimi belirtmek isterim. İnşallah, e, iki bin yirmi birdeki eski güzel günlerimize, e, güzel zamanlarımıza geri döneriz. İşte gameplay konusunda olsun, MyClub parası konusunda olsun, işte oyuncu açma konusunda olsun, e, birçok şey gerçekten, e, çok özlüyoruz eski günleri. Birçok arkadaşımız özlüyor. E, düzeltilebilir mi? Düzeltilebilir bence. Konami biraz daha elini taşın altına koyup, e, güzel, e, şekilde oyunu tekrar, e, toparlayıp karşımıza, bizim beğenimize sunabilirler. Çok fazla uzatmayalım. E, golleri dediğim gibi nacizane güzel goller seçtim arkadaşlar. Sizlerin beğenisine sunmaya çalıştım. Mutlaka en güzel gol, en beğendiğiniz gol hangisi yorumlara yazmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri şimdi birbirinden güzel gollerle baş başa bırakıyorum.
Hocam, aa free kick güzel nokta. yirmi beş yirmi altı metre var. yirmi beş yirmi altı metre var. Hadi Roberto Carlos'la güzel bir free kick atabilir miyiz buradan? Güzel vurduk bence. Roberto Carlos. Roberto Carlos. İzleyelim basma. İzleyelim basma. Roberto Carlos'tan klasına yakışmış bir free kick seksen yedinci dakikada. Romario, Ronaldinho gelişine plaseyi güzel vurur. Ronaldinho. Güzel. İkinci golünü attı. Ronaldinho.
Messi iyi vurur. Lionel Messi! Lionel Messi, basma izleyelim kardeşim. Basma izleyelim. Lan basma iki dakika be. O falsoyu arkadan görecektik bir de ya. Johan Cruyff. Drogba'nın önüne doğru. Drogba. Dudak uçuklatan Didier Drogba. Çok sert vurdu. Şimdi Makalele güzel paslaşmalar. Rummenigge. Karl-Heinz Rummenigge uzaklardan. Karl-Heinz Rummenigge. Muhteşem bir dudak uçuklatan. Yaklaşık otuz metre var neredeyse. Bizde niye geçmiyor top? David Beckham. Güzel müdahale geldi. Steven Gerrard. Samuel Eto'o. Samuel Eto'o! Samuel Eto'o! Muhteşem, doksana muhteşem bir gol. Dudak uçuklatan bir de sol ayakla fişi çekiyor bence. Ya hep mi aynı dakikada denk gelir? Mbappe kaçıyor. Mbappe şöyle bir aşırtma denesek mi? Kylian Mbappe! Basma izleyelim. Adam da izliyor. Yani dördüncü golü yiyor. doksan artıda yiyor. Ama adam da izledi. Rakip de izledi golü. Normalde basar geçerdi. Kaka! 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 Çok iyi. iki bin yirmi ikide Mbappe. Mbappe! Kylian Mbappe neler yapıyorsun bugün? Adam harbiden bir milyon G P olmayı hak ediyor ya. Gerçekten hak ediyor.
Kimdi o aşırtma gol isteyen? Kimdi o aşırtma gol isteyen? Kimdi o? <laughs> Dudak uçuklatan vurdum bak, kesin goldü. Oy! Casemiro! Casemiro! Bir dakika, Yiğit Ege basma. Yiğit Ege basma. Casemiro! <laughs> Güzel goldü. Abi ulan.
Şimdi Mason Mount. Bir verkacımız var mı? Lionel Messi. Hoca? Hoca friki.
Oo, hayır ya, orası çok kötü pozisyon ya. Oradan gol yeme şansım.
Biraz uzak gibi ama
Yo, uzak değil, iyi aslında. Of. Oy.
Lionel Messi
Abi yapma ya. Dur Carlos'u oraya çekerim.
biraz fazla kaçmış olabilir mi? Lionel Messi!
Ay.
Bir izleyelim o zaman, basma. Messi bu adam neyin nesi? Muhteşem bir gol değil mi Ozan?
Çok güzel yani, diye bir şey diyemiyorum.